Herkese merhaba, ben diş hekimi Osman Er. Değerli meslektaşlarım, bildiğiniz üzere uzun yıllardır dijital diş hekimliği ile ilgili çalışmalar yapıyorum ve CEREC sistemini kullanıyorum. Ayrıca CEREC sistemi, dijital gülüş tasarımı, dijital implantoloji, CAD/CAM materyalleri ve bunlarla ilgili pek çok konuda ulusal ve uluslararası eğitim ve sunumlarım devam ediyor. Son dönemde ise özellikle 3D printerlar üzerinde yoğunlaştım. Printer çeşitleri, kullanılan materyaller, uygulama alanları, kullanılan yazılımlar ve bunlarla ilgili pek çok konuda araştırmalar yaptım. Bütün bu konularla ilgili çok fazla sorular alıyorum. Bu yüzden hepsine ayrı ayrı cevap vermektense kısa kısa videolar hazırladım. Sizlerin daha kolay ulaşabilmeniz için bir YouTube kanalı açtım. Kanalımda neler olacak? Burada hem dijital diş hekimliği ile ilgili hem de günlük klinik hayatımızı kolaylaştıracak bilgiler vermeye çalışacağım. Siz de bu bilgilerden faydalanmak ve meslektaşlarınızın da faydalanmasını sağlamak için lütfen kanalıma abone olun. Videoyu beğenin, bildirimleri açın ve arkadaşlarınıza da haber verin. Görüşmek üzere.